Evet, şimdi full outer join ile devam ediyoruz. E, left join, right join ve inner join'i artık biliyoruz. Full outer'de şöyle arkadaşlar. Select yıldız from full outer join deyip e, tabi şöyle buradan bunları alalım arkadaşlar. From'a hemen My Book Store House için Ctrl V ile bunu yapıştıracağım. Ve My Store House için de geldim, bunu alıyorum. Buraya bunu yapıştırıyorum. Tamam mı? On deyip M B S H nokta neydi bizim? Relation Store I D. Bu da eşittir M S H nokta Store I D. Tamam. F beş dediğimiz zaman bakın arkadaşlar, e, bu sefer ne left ne right. Yani sol tarafta e, sağ taraftaki tabloda karşılığı olmayan değeri de aldık. Aynı zamanda sağ tarafta sol taraftaki tabloda karşılığı olmayan değeri de aldık. Yani full outer join aslında bu işe yarıyor. Şimdi ben size bunları burada anlatıyorum. Teknik olarak siz bunları alıyorsunuz. Kendiniz pratikle uygulamanız lazım. Zaten videonun sonundaki section'da biz bir C Sharp projesi yapacağız. Bir web uygulaması yapacağız. Bu web uygulamasında bunlar gerçek hayatta nasıl kullanılıyor, onu da görmüş olacaksınız ve aslında yüzde yüz oturmuş olacak. Yani çünkü yaptığımız bunlar genelde bir uygulamayla alakalı, yani illa veri ambarında çalışsanız dahi herhangi bir şekilde bir web uygulaması geliştirmeseniz, mobil uygulama geliştirmeseniz, sadece E T L ile ilgileniyorsunuzdur. Veri ambarıyla ilgileniyorsunuz. Yani herkes full her şeyi yapmak istemeyebilir. Bunun ön tarafta karşılığını bilirseniz, ne işe yaradığını anlarsanız burada daha basite indirgemiş olacaksınız bu konuyu. Zaten en sonunda da bundan size bahsedeceğim için, e, uygulama geliştireceğimiz için hiçbir problem kalmayacaktır. Bütün pürüzleri engellemiş olacağız. Deklarelerle devam ediyor olacağız arkadaşlar. Değişken atamaları S Q L tarafında nasıl yapılıyor, nasıl gerçekleştiriliyor? Declare ile devam edeceğiz. Sonra triggerler, function'lar, bu şekilde gideceğiz.